Mutluyum. Bugüne kadar geç kalmış bir jest olarak düşünüyorum. İnşallah bizi affederler ve e, hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Baro her zaman e, müteşekkir olacak sizlere.
Çok teşekkür ederim. Başkanım çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Aşağıya bu dönemin genel sekreteri.
Buyurun kalalım şöyle isterseniz. Şöyle Evet İpek Hanım.
Tamam, tamam başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Baro adına. Kendi kendime teşekkür ediyor gibi olduk ama. <laughs>
Mahmut şu video oldu değil mi?
Evet, Ömer Faruk Bey, değerli kardeşim, sınıf arkadaşım. Şöyle buyurun. Bu ekstra şık beyazlarla.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun bu jestin için.
Estağfurullah.
Başkanım her zaman bin dokuz yüz seksen beş yılında da böyle beyefendiydi. kırk yıldır beyefendi muhafaza ediyor.
Estağfurullah.
Hem okul arkadaşım, hem kardeşim, hem can yoldaşım. Allah e, nazardan saklasın.
Amin.
Onun da evladı meslektaşımız.
Amin.
Aynı gururları birlikte yaşıyoruz. Olmayan diğer meslektaşlarımıza Allah nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
İsmail Çubuğ.
İsmail Bey.
Mahmut şunu da bir resmini çeksin.
Evet, Genç Avukatlar Komisyonu'nun Çilekeş Yönetim Kurulu üyesi. Belki burada bulunan meslektaşlarımızın çok şeyi, çok emeği geçmiştir. Ama aynı zamanda Baro Hizmet Binası'nın da yapımında çok büyük katkıları var herkes gibi.
Mehmet Emin Özgür.
Evet. Sayın Özgüven, gittiniz, dergi bitti. Ne yapacağız? Yani dışarıdan destek verilmiyor mu?
Haberin var mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Evet.
Canan Kestioğlu.
Canan Hanım. Baromuzun sosyal faaliyetler, gezi şeyini, faaliyetlerinin unutulmaz isim. Hala da bu konuda şeyimiz yani. Bizim hizmetimizin çınarımız. Teşekkür ediyoruz. İnşallah teşekkür edecek daha çok fırsatlar vermesini umut. Ne oldu? Kuzey Irak gezisi ne oldu?
İnşallah başkanım. Ee, olacak inşallah başkanım.
Tamam.
Aynen Süleymaniye.
Olacak.
Bekleyin.
Olacak başkanım.
Az sonra büyük bir müjdemiz olacak.
İnşallah olacak başkanım.
Zırhların gelmesini bekliyoruz.
Ömer, evet, Ömer Mahmut Bey.
Olmadan yürü.
Abi Amasra güzeldi, balık güzeldi. Oraya gidelim.
Evet, çok zevkle çalıştık sizlerle. Şöyle.
Aa, evet. Ben öbür tarafa geçeyim.
Evet ve
Romana düştüm.
biraz evet ya kendi kendime şey gibi oldu ama. <laughs> Siz de şöyle arkadaşlar yönetim
Geçin gel. Buyurun. Hadi buyurun. Siz bir çekilin.
olur olur lütfen hep beraber canım lütfen.
Hayır, lütfen buyurun.